Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle tavuk dünyasının kekikli menüsünü yapacağım. iki yemek kaşığı sıvı yağ, bir yemek kaşığı sirke, bir diş sarımsak ve baharatlarımızı ekliyoruz. Baharatların içinde tuz, karabiber, kimyon ve en önemlisi kekik var. Şimdi bunları iyice karıştıralım. Hazır. Şimdi tavuğumuzun üzerine dökeceğiz. Ben iki kişilik tavuk kullandım. Siz miktarını artırıp azaltabilirsiniz kişi sayısına göre. Şimdi kapağını kapatıp iki saat buzdolabında dinlendiriyorum. Tavuğumuzu hazırladıktan sonra şimdi sıra makarnada. Makarnamızı haşlayacağız. Ondan sonra sosunu ekleyeceğiz. Şimdi sıra tavuğu pişirmeye geldi. Bir kaşık tereyağı ile bir kaşık sıvı yağ güzelce erittik, karıştırdık. Şimdi sıra tavuğu dökmeye geldi. Çok fazla karıştırmadan güzelce pişiriyoruz. Tavukların ön yüzü pişti. Şimdi sadece bir kere çevireceğim ve bırakacağım.
Tavuklar pişti sayılır. Şimdi sıra kremaya geldi. Şimdi bir kutu kremanın iki kaşığını şöyle makarna için ayıracağız. Geri kalan kısmını da şöyle dökeceğiz. Gördüğünüz gibi kremayla birlikte kaynamaya başlıyor. Tavuk orada pişe dursun, biz makarnaya geçelim. Bunda da aynı şekilde bir kaşık sıvı yağ ve bir kaşık tereyağını erittim. Şimdi naneyi döküyorum. Naneyi de yağla kavurduktan sonra şimdi makarnamızı ekleyeceğiz. Şimdi de makarnanın kremasını ekliyoruz. Biraz da tuz. Birkaç dakika makarnanın kremayı çekmesini bekliyoruz ve makarnamız hazır hale geliyor. Şimdi tavuğa dönelim. Gördüğünüz gibi kremanın çoğunu çekmiş durumda. Tam kurutmayacağız. Son olarak yaklaşık bir bardak kaşar peynirini ekliyoruz. Azıcık da tuz. Gördüğünüz gibi kaşar peynirle bütünleşti. Evet, sosunun çoğunu çekti. Dediğim gibi çok kurutmadan şöyle hafif kreması görünecek şekilde altını kapatıyoruz. Ve yemeğimiz hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz lütfen abone olmayı unutmayın.